Evet arkadaşlar. Ki uçuracağımız toprağı limonla birlikte, yeşil limonla birlikte kaldırdık. Hatta şöyle söyleyeyim. Kuşlar havadaydı. Diğer uçurduğumuz 3 kuşta. Sonradan bunu da attım. Onlar yorulduktan sonra inmeye yakın. Bu kuş nefessiz. Bir de sık taklalı olan bir kuş. Hani şey yapmasın diye, bakın orada patladı. Kaldı şimdi. Hani bunu çok yorup sağa sola götürmesinler, yükseltmesinler. Bir yere düşmesini sağlamasınlar diye. Çünkü hani çok sık bir kuştu. Yani şu an evet biraz taklasını falan gevşetmiş biraz. Hani gevşetmek derken o takla aralığını biraz açmış. Ama şimdi parlak gerçek güzel bir. Gelsin bu kuş insin artık. Hani videoyu yeni açtım. Ama bir 6-7 dakikadır uçuyor. Yükseldi limonla birlikte. Bak sıktı. Ferdahlı bir kuş arkadaşlar, bir de bak. Görüyorsunuz nefessiz olmasına rağmen yine de kötü bir performans yok. Bu 6. 7. seferi bu arada. Birkaç kere de şeyde patladı. Bakın tavanda. Güzel arkadaşlar. Çok şey bir hani nasıl diyeyim? Güzel. Beklediğim şeyler yapıyor yani. Çok kendini yormadan. Aferin kızım. Gel. Aferin kızım. Hop bakın geldi. Hedefine indi başarılı bir şekilde. Bakın. Görüyor musunuz bu kuşun halini? İşte arkadaşlar bakın nefes yok, güç yok. Yani sıkıntı bir durum aslında. 2 ay falan oldu sanırım makaslı. Hiç kondisyon yok. Bir de makaslı olunca kökten hani hiç kondisyon da olmuyor. Bir de kilo aldı. Yumurtaya yattı 2 kere. 2 kere yavrusu çıktı. Yeri öldü. Birkaç günde yavruya kusmuştu zaten. Bakın kuşun halini görüyorsunuz. İşte ne yapacağız arkadaşlar? Bu kuşa böyle böyle idman vereceğiz. Bu kuşu ben diğer kuşlar inmeye yakın attım bile. Niye inmeye yakın attım? İşte bu yüzden. Bakın ona rağmen geldi bu kuşlar indi. Bu erkek biraz yordu onu. Erkekle birlikte bir süre uçtu.
Bakın işte bu yüzden de size bunu göstermek istedim aslında. Kuş hani sonradan atılmasına rağmen ne kadar yorulmuş. Şimdi bu diğer kuşlar onu yükseltip kaldırıp götürüp gezdirseydi daha da sıkıntı olacaktı. Hani ne yapacağını bilemeyiz. Gidip başka bir yere kuşmuş görüp o yorgunlukla, o nefessizlikle oynayıp oraya da atabilirdi. Çünkü böyle çok şeyli bir kuş değil şu an ağırladığı için. Hani vurup vurup koyup giden bir kuş değil. Gördünüz zaten yerinde sayıyor daha çok. Zaten kendisinin de yapısı o şekilde bir kuştu. Hani böyle çok vurup 10 metre devam eden bir kuş değil. Biraz yerinde ama sağlam, sesli soluklu oynayan bir kuştu. O yüzden öyle bir taktikle uçurduk. Başarılı da oldu arkadaşlar. Bakın bu da size bilgi olsun. Ekeğe uçuracağınız yerde makaslı, kanatsız kalan, antrenman görmeyen kuşlarınızı hemen böyle nefesli kuşlarla, tamam bunlar da çok nefesli değil ama yine de hemen böyle nefesli kuşlarla, yüksek uçan kuşlarla direkt tak diye atmayın. Onlar biraz uçsun, açsın kendini. Onlar yorulmaya yakın atın havaya, illa ki zaten ona ayak uyduracak bir kuş vardır. Bakın kendi eşi Limon direkt onunla birlikte yükseğe kalktı. Onu biraz uçurdu, nefeslendirdi. Bu aslında istediğim bir şeydi. Hani kuş da hiç şey yapmadı yani, beni nasıl diyeyim, ekstra bir şey his uyandırtmadı yani. Kuş da tam istediğim şeyleri yaptı. Eşiyle birlikte güzel uçtu. Geldi kaç kere seferini yaptı. Biraz o seferleri yapması da yani bir kuşu açmak, bir kuşun açılması sadece şeye bağlı değil yani, nefese uçmaya bağlı değil. Yani sefer yaptıkça, ya bu ne kadar dengesiz. Sefer yaptıkça kuş kendini açmış oluyor. O taklaları vurdukça kendini bir bakımdan açmış oluyor. Şimdi buna yapacağım şey kanatlarını kontrol edeceğim biliyorsunuz. Zaten makaslama sebebim kanatlarındaki filiz tüylerden dolayı kanamalar olmasıydı. Şimdi kanatlarını kontrol edeceğim. İnşallah bir sıkıntı yoksa antrenmanla devam edeceğiz arkadaşlar. Kuş bana güven verdi, size öyle söyleyeyim. Geldi zaten gördünüz. Hedefine de indi. Kuş bana güveni verdi yani. Ondan yana sıkıntı yok. Şimdi kontrol edeceğim. Kanatlarında sorun yoksa antrenmanla devam edeceğiz. Birkaç gün böyle toplu bunlarla uçar. Sonradan atarım tekrardan. Üçüncü, dördüncü uçumda bunlarla birlikte atarım. En sonda olmadı. Kendi eşiyle birlikte tek atarım. Yükseltirler zaten, gezerler de. Bakalım bu süreç değişebilir arkadaşlar. Kuşun biraz reaksiyonuna bağlı.
İlerleyen günlerde artık bu seriye de devam ederiz arkadaşlar. Bakın bunlar yavru beslediği için görüyor musunuz? Bakın şurada şu kiremitlere, toprağa nasıl saldırıyorlar. Yavru özellikle kümesinizde yavru olduğunda şu kiremiti falan eksik etmeyin arkadaşlar. Toprağı hele ki zaten hedefinizde böyle toprak kum olsun. Bu şekilde bu videoyu da tamamlayalım arkadaşlar. Videoyu son anda başlattım çünkü kuşu elle atmam gerekti. Kondisyonsuz ağır bir kuş olduğu için. İlerleyen videolarda inşallah tüm süreci baştan anlatarak gerçekleştireceğim. Bu videomuz da böylelikle sonlanıyor. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.